Merhaba canlarım, merhaba güzellerim. Cumhurbaşkanı Erdoğan bugün saat 15'te ekonomi reform paketi açıklayacak. Gerçi daha önce açıkladı tabii, elbette açıkladı da bir kez daha açıklayacak. Valla ben kaçıncı olduğunu unuttum reform paketlerinin. Rahmetli Özal yaklaşık 10 sene kadar iktidarda kaldı. Bunun 4 senesi Cumhurbaşkanlığı değil mi? 6 yılı da Başbakanlık da geçti. Aklımda kaldığı kadarıyla bir reform paketi açıkladı diye hatırlıyorum. Bir. 24 Ocak kararları Başbakan Süleyman Demirel'di. Özal Başbakanlık Müsteşarıydı. Devlet Planlama Teşkilatı Müsteşar Vekiliydi. Yani vekaleten bakıyordu. Ondan sonrakiler zaten başbakanlık yüzümü gördü ki. Birer sene, 1,5 sene falan gibi başbakanlıklar yaptılar. Onların reform açıklayacak zamanları olmadı. Recep Tayyip Erdoğan 18 senede herhalde 28-30 tane reform paketi açıkladı. Oysa ilk başarılı olduğu ilk 10 yılda reform paketi açıklamaya hiç ihtiyacı olmamıştı. Neden? Hazır bir reform paketi almıştı Kemal Derviş'ten. Almışlardı. Ekonomi kadroları da iyiydi. Erdoğan da hiçbir şey bilmediğini bildiği için bir şeye müdahale etmiyordu. Ekonomi gayet tıkırında gidiyordu. 2013'ten sonra Erdoğan çok şey bildiğini zannedince, bir de çoluk çocukla iş yapmaya kalkışınca 28-30 tane paket, ekonomik reform paketi, yargı reform paketi, ortada hiçbir şey yok canlarım. Bugün ne açıklanacak? Makroekonomik istikrar politikaları, yapısal politikalar. Bu yapısal politikalar ve makro ekonomik istikrar politikalarını inanır mısınız? Ben ta Refah Parti döneminden bu yana duya gelirim. Yani ne zaman? 1996'da iktidar oldular. 25 yıldır. 25 yıldır. Bunun 18 senesi AKP iktidarları döneminde geçti. Kalan 7 yılı da koalisyon hükümetleri dönemlerinde geçti. Bu yapısal reformlar ve makroekonomik istikrar programları uygulanmasına rağmen hiçbir başarı elde edilemedi canlarım. Başka ne yapacak Erdoğan? Daha önce açıkladığı için söylüyorum bunları. Kamu maliyesinde reform. Daha doğrusu kamu maliyesinde sıkılaştırma. Bunun adı vergi paketleri geliyor demektir. Ne kadar çok vergi, piyasada o kadar az para demektir. Piyasadaki parayı vergi yoluyla çekecekler ya da yüksek faiz yoluyla çekecekler. Ha bir de pardon, pardon, pardon.
Piyasadan 82 milyar lira mı karşılığı nakit banknot çekmişler. Banknotları geri çekmişler. Piyasanın kanını emmişler yani. Aslında çok kötü mü? Eğer onun yerine başka para yaratıldıysa aynı miktarda problem olmayabilir. Ama bence bu tarz operasyonlar insanları kayıt içine çekmek için yapılan operasyonlardır. Ben öyle düşünüyorum. Çünkü nakit parayla yapılan operasyon harcamaları kayda alamazsınız. İnsanlarımız genelde fiş falan istemezler. Nakit parayı gören esnafımız da ne yazık ki ve hala enflasyon yüksek olduğu için bankalarda halen yüksek komisyon aldıkları için nakit paralı alışverişlerde indirim yapıyorlar. Yalan yok. Bu böyle Türkiye'de. Haliyle para kayıt dışında kalıyor. İnsanları nakitten uzaklaştırarak kredi kartlarıyla alışveriş yapmaya yöneltmiş olabilirler. Bence sakıncası yok. Başka enflasyon ve cari açıkla mücadele edilecek. Bunu zaten Erdoğan da, Maliye Bakanı da, Merkez Bankası Başkanı da sürekli söylüyorlar. Da cari açıkla mücadele nasıl edilecek onu bilmiyorum. Zaten ithalat yapacak paramız yok. Dövizimiz yok. İthalat yapacak dövizi bulursak ithalat yapacağız haliyle o zaman da cari açık oluşacak. Cari açık oluşmasın diye borç almasak ithalatımızı yapmak için bu sefer de ekonomi duracak. Ya bilmiyorum. Ben bilmiyorum. Sayın Erdoğan'ın kafasının içinde belki de rahmetli İnönü'de olduğu gibi 40 tane tilki dolaşıyor. Belki 40 tilkinin 40'ının da kuyruğu birbirine değmiyor. Siyaseten derseniz inanırım. AKP Genel Başkanı'nın kafasının içinde 400 tane tilki var. 400 tilkinin de kuyruğu birbirine değmiyor. Siyasi açıdan. Siyaset yaparken. Ama ülkeyi yönetirken ben Erdoğan'ın başının içinde bir tane tilki olduğundan dahi şüpheliyim. O bir tilki bile olsa kendi kuyruğunu kendi burnuna sokar diye düşünüyorum. Ha ben böyle düşünüyorum. Bu benim düşüncem. Kanaatim yani daha doğrusu. Başka finansal sektörlerde gelişme gerçekleştirilecek. Bunu nasıl yapacaklar onu da bilmiyorum. Çünkü piyasalarda güven denilen şey sıfırlandı. Evet, bu arada geçen gün yine sanki çok üstüne vazifeymiş gibi AKP Genel Başkanı açıklamıştı. 2021 bütçe açığı hedefi %4.3'tü. 3.5'e indirilmiş. 3.5'a indirilmiş. <laughs> Onu nasıl yapacaklar onu da bilmiyorum yine ayrıca. Yani bütün bunları nasıl yapacaklarını söylemiyorlar. Yapacağız diyorlar. İşte buna da bazı sevgili arkadaşlarımız uygulama iradesi diyorlar. Yapma iradesi. <laughs> Ya canlarım bir dakika. Yapma iradesi ile gerçekleşmiş irade aynı şey değildir. Benim yapma iradem var dersiniz. 1000 kilo yani bir ton yükü kaldırma iradesine sahibim. İradesine sahibim de ben o bir ton yükü kaldıramam abi. <laughs> Yani Gerçekçi olalım. Uygulama iradesi ile uygulanmış irade aynı şey değildir. Gazeteci arkadaşlarımız bu yanlışı sırf hükümete destek vermek amacıyla da olsa sık sık yapıyorlar. Bunu bence yapmamalarında fayda olduğu kanısındayım. Biden, ben ve çoğu insan bu tarihi yasanın ülkenin omurgasını yeniden inşa etmekle ilgili olduğunu düşünüyor. Bu ulusun çalışanlarına, orta sınıfa ve ülkeyi inşa edenlere savaşma şansı verdiğine inanıyorum dedi. Hangi yasa bu? Onu da okuyayım. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden, Amerikan Kurtarma Planı adıyla bilinen 1.9 trilyon dolarlık, 2 trilyon dolar yani neredeyse, ekonomik teşvik paketini Amerika Birleşik Devletleri'nde pandemi kaynaklı kısıtlamaların başladığı günün yıl dönümünde imzalayarak kararlaştırdı. Pakette vatandaşlar için toplam 400 milyar dolarlık nakdi yardım, yerel yönetimler ve eyalet hükümetlerine 300 milyar dolarlık yardım, belli vergi kolaylıkları sağlama ve Covid-19 aşısı dağıtımına ayrılan kaynakları arttırma planları bulunuyor. Ay sanki Türkiye. Bizi taklit ediyorlar. Bizi kıskanıyorlar, şimdi taklit ediyorlar. Bizim sayın başkanımız da halkımıza o kadar çok karşılıksız yardım etti ki kulaklarımızdan para fışkırıyor. Geçen gün baktım karım kulağımı ittirip duruyor böyle. Sevgilim niye kulağımı ittiriyorsun dedim. Farkında değil misin, paralar fışkırıyor dedi. Vallahi farkında değildim. Ha tevekkeli değil. Bütün hanımefendiler, Türkiye'deki bütün kadınlar evli, kocaları işsiz olan kadınlar tabii ki bilhassa kocalarının kulaklarını sürekli demek ki o nedenle ittiriyorlar. Adamcağızların kulaklarından para fışkırıyor. Ama başkanım bu kadar da para vermeyin ya. Kulak ağrısı yapıyor bu kadar çok para. Bizim başkan kulaklarımızdan para fışkırmasın diye telefonlarına, cep telefonlarına IBAN numarası gönderip para istiyor. <laughs> Canlarım, bu Amerika Birleşik Devletleri'nin kurtarma planı ile Avrupa Birliği Merkez Bankası'nın açıklaması, onu da okuyayım. Avrupa Merkez Bankası bu ayki toplantısında politika faizlerini ve 1.85 trilyon avroluk tahvil alım programının kapsamını sabit tutma kararı aldı. Yani hemen hemen Amerika Birleşik Devletleri'nin piyasaya süreceği dolar kadar, aradaki şeyi bakarsanız farkı, dolarla avro arasındaki farkı yaklaşık birbirlerine eşit miktarda kendi paralarından piyasaya gönderecekler, piyasaya salacaklar, likiditeyi arttıracaklar canlarım. Avrupa Merkez Bankası yükselen tahvil faizlerini kontrol altında tutmak için yılın ikinci çeyreğinde tahvil alımlarını kayda değer ölçüde hızlandıracağını açıkladı.
Tahvil almak demek piyasalardan ne demek? Piyasaya para enjekte etmek demek. Amerika Birleşik Devletleri piyasaya para enjekte ediyor. Avrupa Birliği Merkez Bankası piyasaya para enjekte ediyor. Bizim <laughs> Merkez Bankası piyasadan para çekiyor. Ya benim aklımın almadığı şu. Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği fakir. Biz mi zenginiz? Yoksa biz fakiriz de onlar mı zengin? Biz bu kadar zenginsek, piyasada acayip para varsa ve o paraları çekmek için Merkez Bankamız çabalıyor ise Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği ülkeleri bizi kıskanmakta haklı abi. Çok zenginiz demek ki. Adamcağızlar piyasaya bile para gönderirken biz piyasadaki parayı çekiyoruz. Demek ki biz zenginiz. <laughs> Ne gülüyorsunuz ya? Değil miyiz zengin? Değiliz. Ne Amerika'nın bizi kıskandığı var, ne Amerika, Avrupa Birliği'nin. Ülkeyi yönetenler algı operasyonu çekiyorlar. Zavallı insanlarımızı kandırıyorlar. Amerika bizi kıskanıyor. Avrupa Birliği ülkeleri bizi kıskanıyor. Hatta Kanada falan da bizi kıskanıyor. Japonya da kıskanıyor bizi, Güney Kore'de. Bizi hepsi kıskanıyorlar abi. Neden? Abi bizde kişi başına milli gelir 8 bin dolar. Onlar da 40 bin doların üzerinde. Nasıl kıskanmasınlar abi? Bizim halkımız sebatkar abi, o kadarcık parayla bir lokma bir hırka deyip karnını doyuruyor. Cennette göreceği güzel günleri bekliyor. Bu ne güzel halk. Abi Amerikalılar, Avrupalılar beklemez abi cenneti. Kardeşim sana oy verdim, beni bu dünyada rahat ettir derler. <laughs> Ya ne yapayım ya? Ya nasıl gülmeyeyim ya? Sonra da gülüyorum deyince gidip beni mahkemeye veriyorlar ya. Hayret bir şey arkadaşlar ya. Vallahi inanın ne yapacağımızı bazen ne yapacağımı bilmiyorum. Şimdi bakınız, bu Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklayacağı ekonomik paket doğru paketler aslında. Hiçbir lafım yok. Normal Türkiye'nin bugünkü şartlarında uygulanması gereken paketler. Peki, kabul. Ve piyasalarda, dünya piyasaları da avro ve dolardan bol para yok. Acayip dolar ve avro var. Buna rağmen, bak buna rağmen Amerika Birleşik Devletleri'nde Biden açıklama yapıyor. Yaklaşık 2 trilyon dolar. 2 trilyon dolar karşılıksız. Kendi piyasalarına para verecekler. Avrupa Birliği Merkez Bankası açıklama yapıyor. 1.8 trilyon avro. O da yaklaşık 2 trilyon dolar. Piyasaya para sürecek. Ne beklersiniz? Avro ve dolar 7 liranın altına düşsün. Öyle ya. Eyvah, yine kulaklarımızdan para fışkıracak. Ne zaman? Olduğu gibi 2008 ekonomik krizinde olduğu gibi. Ama 2008 ekonomik krizi olduğunda Türkiye'de ekonomi programına güven duyuluyordu.
Dönemin başbakanı ağzını her açışta demokrasiden, hukukun üstünlüğü ilkesinden söz ediyordu. Yolsuzluk lafı hiç konuşulmuyordu. Yasaklar neredeyse tamamen kaldırılmış gibiydi. Türkiye gerçekten de dünya ölçeğinde özgür bir dünya ülkesi olmaya gidiyordu. Avrupalı, daha doğrusu küresel yatırımcılar Türkiye'ye geliyor, hem de kalıcı yatırım yapıyorlardı. Kalıcı yatırım. Efendim kimisi toprağa gömüyordu falan filan ama yatırımlar genelde kalıcıydı. Evet, o kadar çok bol dolar geliyordu ki Türk lira dolar karşısında bir türlü değer kaybedemiyordu. Yani doların karşısında Türk lirasının değerini kaybettirmeye çalışsanız, paranızı devalüe etmeye kalksanız devalüe edemiyordunuz. Çünkü TL'nin karşılığının çok daha fazlası piyasalarda dolar ve avro vardı. Yani canlarım, o günler kabul edelim. Yani o günleri ekonomi yönetimi ille de zorla paramızı sabit tutmuş değildi. Çok dolar vardı, çok avro vardı. Şimdi piyasalara 2 trilyon dolar karşılığı avro ve dolar gireceği halde, girmek üzere olduğu halde döviz kurları TL karşısında değer kazanıyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Biz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yönetenlere güvenmiyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yönetenlerin yaptıkları açıklamaların hiçbirisine inanmıyoruz, ciddiye almıyoruz demektir. Ne yazık ki. Kötü bir haberle kapatayım. Kusura bakmayın. Ama bu gerçekleri paylaşmak zorundayız. Bilin. Bu son okuyacağım haber, hani İngilizlerin ünlü atasözü gibi saman yığınını devirecek son saman çöpü. Ya benim penceremden biraz tabii abartıyor olabilirim ama ben öyle görüyorum. Petrol ihraç eden ülkeler örgütü yılın ikinci yarısında pandeminin etkisinin azalmasıyla petrol talebinde toparlanma yaşayacağını öngörüyor. OPEC bu yıl günlük talebin 5.9 milyon varil artarak 96.3 milyon varil seviyesine geleceğini, yine de talepte beklenen %6,5'luk artışın geçtiğimiz yılın zararlarını karşılamaya yetmeyeceğini tahmin ediyor. Yani petrol fiyatları artacak, artmasına artacak ama diyorlar OPEC üyeleri, yetkilileri, bu artış bile bizim geçen yılki zararımızı karşılamaya yetmeyecek diyorlar. Petrol fiyatlarının artması demek Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ekonomisi için bir diğer felaket haberlerinden diğeri demek. Döviz girişi yok. Döviz çıkışı çok. Hükümete güven yok. Çünkü Türkiye'de hukuk yok. Türkiye'de yargıya güven yok. Türkiye'yi yönetenlere güven yok. Biz hala laf olsun beri gelsin açıklamalarının peşinden koşuyoruz. Yazık oluyor güzelim ülkeye. Çok yazık oluyor. Erdoğan'ın yapması gereken bir tek şey kaldı geriye.
Bahçeli ve Doğu Perinçek gibi gruplardan kurtulup Türkiye'de gerçekten sorumluluk sahibi insanlardan oluşan, AKP'li olmaları şart olmayan ki İyi Parti'de de CHP'de de bu işi yapabilecek, layıkıyla yapabilecek. Yani AKP'lilerden çok daha iyisini yapabilecek hem de parlamentoda teknokratlar var. Erdoğan yapabileceği bir tek şey kaldı. Onlardan milli bir hükümet kurup kendisi de AKP Genel Başkanlığından ayrılacak. 2023'e kadar Türkiye ekonomisinde onarım yapılacak. Türkiye hukuk sisteminde, Türkiye yargı sisteminde, Türkiye demokrasisinde onarım yapılacak. Başka, başka hiçbir yolu yok. Eğer bunları yapmazsa Türkiye, çökmek üzere olan Türkiye ne yazık ki hiç sevmediğim şekilde böyle konuşacağım, çöküşünü ne yazık ki tamamlamış olacak. Hepinizi sevgiyle gözlerinizden öperim. Hoşça kalın canlarım.